Sevgili dostlar merhaba. Amerika ile aramızda yeni bir krizin ilk seslerini, ayak seslerini duymaktayım. Neden bunu söylüyorum? Lockheed Martin Amerika'daki savunma sanayi alanındaki en önemli şirketlerden birisi. F otuz beşin ana yüklenicisi biliyorsunuz. Lockheed Martin bir fotoğraf yayınladı ve bu fotoğraf Türkiye'nin gerçekten sinirlerini bozabilir, çileden çıkartabilir, iplerin bazı noktalarda kopmasını, tansiyonun artmasını, sıcaklığın yükselmesini sağlayabilir. Bize diyorlardı ki S dört yüzleri satın, F otuz beşleri alın. F otuz beşlerin üretim ortağıyken biliyorsunuz bu süreçleri ardından hukuksuz bir şekilde bizi devre dışı bırakmışlardı. Ve Türkiye'nin hemen hemen üretilmiş pozisyonda bazı F otuz beş uçakları da vardı. Türkiye'ye F otuz beş savaş uçaklarını almak için S dört yüz tedariğini bırakmanız lazım. Bunları da elinizden çıkartın diyordu A B D'nin kirli yönetimi. Geçtiğimiz günlerde A B D'li Büyükelçi Jeff Flake de S dört yüzlerin satılmasının ardından Türkiye ile görüşebileceklerini söylemişti. Son gelişmeler bu yöndeyken A B D Türkiye'ye vermesi gereken savaş uçaklarının fotoğrafını yayınladı. Ancak uçaklar Türkiye'ye değil bir başka ülkeye gönderiliyor. Evet, işte sinirleri bozan kısım burası. Bir kirli oyun var burada. Amerikan uçak yapım şirketi Lockheed Martin, Japonya Hava Öz Savunma Kuvvetleri için üretilen ilk F otuz beş B savaş uçağının montajının son aşamasını gösteren bir fotoğraf yayınladı. İlgili fotoğrafta şirketin resmi web sitesinde yayınlandı. Web sitesinde Lockheed Martin'in yayınlanan Teksas'taki tesisinde monte ediliyor bu uçaklar. Oradaki Fort Worth dedikleri yerde montajı yapılıyor. Japonya Savunma Bakanlığı'nın planına göre kısa noktada dikey iniş kalkış yapabilen uçakları iki bin yirmi beşe kadar hava kuvvetlerine kazandırmak istiyorlardı. Ve dikkatleri çeken şuydu. Oraya vereceğiz dedikleri uçaklar Türkiye'nin uçaklarının bir kısmı. Bir de bir başka fotoğraf daha ortaya çıktı ki o fotoğrafta da Yunanistan'a bizim uçaklarımızın bir kısmını vereceklerini öğrendik. Ne kadar enteresan değil mi? Yani burada bak öyle yaparsan böyle yaparım, seni kendi uçağınla vururum diyen bir Amerikan yönetimi var. Şimdi bu Amerikan yönetimi çıkıyor başka bir günde de şöyle diyor mesela. Bloomberg'de yayınlanıyor. Afrika'daki Türk nüfuzu, gücü, ayak sesleri, Osmanlı dirilişi her biri artıyor. Amerika acil önlem almalı. Fransa'yı da söküp attı. Fransızlar bakın başınıza çorap örecekler, siz de uyanık olun. Ardından bir hafta sonra Fransa medyasında bir haber. Ege ve Akdeniz'de, özellikle Doğu Akdeniz bölgesinde Fransızlarla Türkler iki bin yirmi yedi yılına kadar Savaşabilirler diyor. Bakın bunlar hep böyle komplike, birbiriyle bağlantılı olaylar sevgili dostlar. Şimdi Türkiye'ye verilmeyen F otuz beşlerden yola çıkarak şuna da gitmemiz gerekiyor. Biz kendi uçaklarımızı da yapmaya başladık Allah'ın izniyle. Vakti zamanı geldiğinde Amerikalılar gelin daha ucuza verelim dediğinde yok istemiyoruz, gerek kalmadı diyebilecek bir noktaya da birkaç yıl içerisinde Allah'ın izniyle geleceğiz. O ayrı bir olay. Ve şuraya bakmak istiyorum sevgili dostlar. Türk İHA'larının konuşlandığı, konuşlanıp durduğu bir bölge var. İsrail'i paniğe soktu ve A B D'nin devreye girmesi için A B D'ye bir çağrıda bulundu İsrail. Türkiye'ye karşı bir panik içerisinde. Bu paniği üst perdeden bazı konuşmalarıyla örtmeye çalışsa da korkularını da çok net olarak fark ediyoruz. Türkiye'nin Filistin davasının yanında duruşu İsrail'i panikletirken Tel Aviv yönetimi Ankara'nın olası saldırılarından çok fazla derecede korkuyor ve Ankara'nın elinde bulunan bazı silahların, özellikle bazı e, balistik füzelerin, bazı farklı füze roket sistemlerinin demir kubbeyi aşabileceğini, drone saldırılarının engellenemeyeceğini konuşuyor İsrail medyası. Türkiye'nin boykot kararı sonrası ekonomik anlamda zor günler geçiren İsrail, Filistin'e ahlaksızca saldırmaya devam ediyor. Bu saldırılar sürerken Tel Aviv'e yakın konumda konuşlanan Türk İHA'ları, bakın Tel Aviv'e çok yakın konuşlanan Türk İHA'ları İsrail'in dikkatini çekiyor. İsrail'de yayın yapan Nizikvanet'te yer alan yazıda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki İHA üssüne dikkat çekildi. İsrail basını haberinde Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs'ta bir İHA üssünün yanı sıra farklı yeteneklerine sahip önemli bir askeri filoda bulundurduğunu, burada bulundurduklarının tamamının kamuoyuna açıklanmadığını bilmemiz ve bunu unutmamamız gerekiyor diyen ifadelere yer veriyor. İsrail, Katz'ın tweetlerinin İsrail ile Türkiye arasındaki krizi daha da derinleştirdiğini belirten İsrail gazetesi, İsrail-Türkiye tehdidine cevap olarak A B D başta olmak üzere diğer aktörleri de sürece dahil etmelidir diyor. Açıkça K K T C'de bulunan İHA, SİHA'larımız ve oradaki bazı askeri yeteneklerimiz korkularına sebep oluyor. Ama dönersin adama şunu sorarsın. Dönersin şunu sorarsın. İngiltere, Amerika, İsrail, sizlerin de Güney Kıbrıs'ta, Limasol'da, farklı farklı yerlerde yok mu üsleriniz? Gizli üsleriniz yok mu? Kıbrıs'ın güney tarafında denizin altındaki denizaltılarınızı biliyoruz. Ne için orada saklandıklarını da biliyoruz. Neyi izlediğinizi biliyoruz. Ne yapmak istediğinizi, neye hazırlandığınızı biliyoruz. Eylül'ün ortasında dört ülke beraber Yunanistan'la birlikte yapacak olduğunuz tatbikatın Türkiye'nin deniz yetki alanı sınırlarının sınırında yapıldığını biliyoruz. Orayı taciz etmek istediğinizin farkındayız. Kışkırtmak istiyorsunuz biliyoruz ama bir o kadar da korkuyorsunuz.
Ve o kadar da korkuyorsunuz. Ve şunu da diyor. Hiçbir batılı oyuncunun NATO üyesi olan Türkiye'nin İsrail askeri açıdan karşı koymasını istemesi söz konusu değildir diyor ve açıkça batıya çağrı yapıyor. Türkiye'nin bize karşı adımlarına asla destek olamazsınız diyor. Kim? İsrail. Görüyorsun değil mi sağa sola nasıl göz kırpıyor? Nasıl mesaj veriyorlar? Vermeye devam edecekler. Yok olmaktan korkuyorlar. Çünkü biliyorlar ki Türkiye'nin yok edebilecek gücü var. Bugün Yunanistan'da ne konuşuluyor? Sevgili dostlar, bu ekranlardan aktardım defalarca. Düzenli izleyen arkadaşlar, bizim buradaki kemik aile çok daha iyi hatırlayacaktır bunu. Yannis Theodoros ne diyordu? Türkiye'nin elindeki silahlar, Türkiye'nin elindeki uçaklar, Türkiye'nin elindeki insansız hava araçları, Türkiye'nin elindeki drone ordusu, Türkiye'nin elindeki roketler, füzeler, tanklar, toplar, tüfekler. Yunanistan için değil, yanlışınız var diyor. Ne içinmiş? Çünkü Türkiye diyor zaten Yunanistan'ı yenebilecek bir güçte diyor. Bir Yunan spiker diyor Yannis Theodoros, araştırın. Bunların tamamı İsrail'i yok etmek için yapılıyor diyor. Türkiye'nin savunma sanayi adımlarını işaret ediyor. Diyor ki Türkiye'nin adımlarını durdurun. Ekliyorlar. Devam ediyorlar buna. Devam ediyorlar. Ve diyor ki Türkiye İsrail'e bir gün saldıracak. Ne zaman bilmiyoruz ama bir gün saldıracak. Ve saldırdığında İsrail'i yok etmek için saldıracak. İsrail'i Türkiye saldırdıktan sonra savunamayız. O yüzden bugün Türkiye'ye gelin Avrupa Birliği, NATO'su, Amerika'sı, su busu, İsrail'i, Yunanistan en başta zaten Türkiye'yi durdurmak için şimdiden İsrail'i savunma adımlarını atalım. Türkiye'nin başına, tepesine çökelim. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Nah çökersin. Nah çökersiniz. Hiç kusura bakmayın. Sizin varsa bir planınız, Türklerin de A planı, B planı, C planı her biri var. Hepsi faaliyette. Sizin de nasıl başınıza çoraplar ördüğümüzü biz biliyoruz. Yakında herkes öğrenecek. Sevgili dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, özellikle katıl butonundan bizlere destek vermeyi lütfen ihmal etmeyin. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın efendim.